Merhaba arkadaşlar. Bugün benim kaç tane küpüm varmış bakayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane Rubik küp var. Şimdi şimdi buraya bir tane stres çarkı koyacağız. O çarkın üstüne de bir tane bunu koyacağız. Bunu koyduktan sonra da yavaş yavaş çeviriyoruz. Eyvah! Yandı bitti, kül oldu. Bana en zoru bir geldi. Beşli Rubik küpün ses stresinizi atıyordur bu arada. Kaç kişi izliyor beni? Daha sıfır like olmayabilir. Size kızmıyorum. Bu videoya like da atabilirsiniz. Atmayanlar sadece biraz kıskanıyorum bir kere. Yani Rubik küpümüzden bu çıktı. Şimdi çarkıfelekten hangisi geliyor? Çok da fena dönüyor. Ya bu geldi artık ya. Bu gelmedi bu minik. Bakalım. Üç tane Rubik küp oynayacağım. Üç yeri gösteriyor. Şimdi ikili kullanacağım. İkiliyi düzeltirsem bana alkışlayın. Ama sadece bir tarafında olur. En zoru yine bana beşlisi çıktı. Şu üçlü çıkarsa daha kolay olur. Canlı yayında da benim videomu beğenin. Kızanları da bu canlı yayını göndermem. Yani daha doğrusu size şaka yapardım. Kızmayın çünkü herkese gönderdim. Neyse, konumuz değil. Çok fena yapacağım ben.
Çark felekimize çeviriyoruz. İnşallah bu çıkar dediğimden neyse. Bana bu çıktı. Şunun taklığına bakın, ne kadar minik. Neyse, ben canlı yayınımın sonuna doğru gittim. Sonda bitmek üzere. Tam canlı yayınımıza görüşürüz diyoruz.